Programımız tüm hızıyla devam ederken iş dünyasından uzman konu ve konuklarla gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Konuğumuz Sabahattin Altaş'la gerçekleştirdiğimiz röportaj geliyor ekranlarınıza.
İsmim Sabahattin Altaş, kırk iki yaşındayım, evliyim, bir çocuk babasıyım. İlk orta lise eğitimimi memleketim Adana'da tamamladım. Bugün sigorta dediğimiz şey, poliçe dediğimiz sigorta poliçesi bizim anında bir ürün satın aldığımız zaman kullanacağımız ürünler değil. Yani bugün bir telefon alırsınız, fotoğraf makinesi alırsınız, bunu hemen kullanırsınız. Ancak bugün insanlara sigorta dediğimiz zaman, daha doğrusu depremden önce insanlar bir adım geri atıyorlardı. Sebebine gelecek olursam işte almış oldukları ürünü hemen kullanamıyorlardı. Ancak sigortanın önemi, DASK deprem sigortalarının daha doğrusu önemi, konut sigortalarının önemi, özel sağlık sigortalarının önemi. Bu iki bin yirmi üç Şubat ayında yaşamış olduğumuz maalesef depremle birlikte daha çok önem arz etti. Sigorta dağıtım kanalları olarak biz çok ciddi bir şekilde penetrasyonunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bugün Türkiye'de DASK oranı yüzde elli dörtler civarında. Yani iki evden bir tanesinin DASK'ı şu anda bulunmuyor. Deprem bölgesinde ise sigorta sektörü açıkçası burada kendini çok iyi bir derecede gösterdi, gücünü gösterdi, ekonomik gücünü gösterdi. Çünkü DASK poliçesi ödemeleri yapılırken daha konut sigortası poliçesi satın almış olan müşterilere de paraları ödenmeye başladı, tazminat tutarları. Bu yönden baktığımız zaman sigorta sektörü çok önemli. Ancak deprem bölgesinde de dikkat edersek konut sigortası poliçeleri yenileme oranının yüzde yirmi olduğunu, kasko poliçelerinde bu oranın yüzde on yedi olduğunu ve yüzde kırk sekiz olan DASK penetrasyon oranını görüyoruz. Normalde bunlar çok düşük oranlar ve şu an gelişen dünyada düşünecek olursak bugün çok ciddi bir küresel iklim değişikliği ve küresel ısınma var dünyada ve ülkemizde. Bugün baktığımız zaman iklim değişikliği ve küresel ısınmaya karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onaylamış olduğu bir Paris İklim Anlaşması var. iki bin elli üç vizyonunu da burada hedef doğrultusunda sıfır emisyon, sıfır karbon hedefi var. Bu hedefler doğrultusunda sigorta sektörünün de önemi çok daha ortaya çıkıyor. Neden diyecek olursanız bugün sigorta sektörü kağıt tüketimini tamamen hayatımızdan çıkarmış vaziyette.
E, sürdürülebilir ekonomiye çok ciddi bir desteği var. Bu desteği de bireysel emeklilik sistemiyle veriyor. Bireysel emeklilik sistemi bugün beş yüz yetmiş milyar küsür fon büyüklüğüne ulaşmış vaziyette. on beş milyon küsür de e, katılımcı sayısı mevcut. E, bunun yanı sıra yine bu iklim değişikliği ve küresel ısınma tehdidine karşı en büyük gücümüz bizim, e, ekonomik gücümüz sigorta sektörü. Sigorta sektörüne e, biz arkamızı yaslamalıyız. E, çünkü e, bugün e, biliyorsunuz e, bilim adamları da söylüyor, e, deniz seviyeleri yükseliyor, havalar daha da e, sıcaklaşıyor ve çok dengesiz e, bir hava var şu anda. Hem çok soğuk hem çok sıcak. Öyle olunca bizim e, atmosfere göndermiş olduğumuz gazların da sera etkisini gittikçe artırıyor. E, ülkemizi düşünecek olursak e, dörtte üçü denizlerle çevrili olan ülkemizde ve ciddi bir deprem coğrafyasında bulunmaktayız. O yüzden e, sigortalanacak birey ve e, sigortalanacak işletmelerin sayısı çok fazla. E, bugün e, gelişmekte olan ülkelerde e, doğal afetlerden kaynaklı maddi zararların yüzde üçünü karşılamış durumda sigorta sektörü. E, ancak e, gelişmiş olan ülkelerde bu e, oran yüzde kırk beşlerde. E, tabii buna da biraz ekonomik de nedenler de sebep oluyor. Ancak e, sigorta sektörü e, deprem bölgesinde gerçekten ağırlığını hissettirdi, rüştünü ispat etti diyebiliriz.